Herkese merhabalar. Bugün mesleği kimliğimle karşınızdayım. Bir devlet üniversitesinde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Dolayısıyla bugünkü konumuz aslında bizlerin de sık karşılaştığı, toplumda da merak edilen, belki birçok yönleriyle çok da bilinmeyen kalp krizinden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle kalp krizi, kalbi besleyen ana damarlardan birinin ani tıkanması sonucu ortaya çıkan miyokard dokusunun, yani kalp dokusunun oksijensiz kalması sonucu kalbin bir feryadı diyebiliriz aslında. Tabii kalp krizi önceden geliyorum diye haber vermeyen bir durumdur. Bu konuda Suzan Sontag'ın bir mottosu var. Ondan bahsetmek istiyorum ki kendisi şöyle diyor. Kalp krizi geçirmenin utanılacak hiçbir tarafı yoktur. Yani herkes bir gün kalp krizi geçirebilir. Ama bazı insanların kalp krizi geçirme riski biraz daha fazladır. Kimler bunlar? Örneğin çeşitli risk faktörleri olan insanlar. İşte hipertansiyon olan, diyabet hastalığı olan, kontrolsüz özellikle diyabet hastalığı olan hastalar, sigara içenler, kolesterol yüksekliği olup da bu yani piyasadaki kirli bir takım bilgilerden dolayı inatla kolesterol ilacı kullanmayan insanlar, yine kronik sigara içicileri, özellikle yüksek dozda yoğun olarak sigara içenler, erkek cinsiyet, ileri yaş, stres, sıkıntı, sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz yaşam, neredeyse hiç spor yapmamak ya da A tipi kişilik denen stresli kişilikler. Kimler bunlar? Merdivenleri üçer beşer çıkanlar. İşte bu iş yarına kalmayacak, bugün olacak diye hayatlarında hep aceleyle yaşayan insanlar, bir türlü yavaşlamasını bilmeyenler. Aslında yavaşlamanın hepimiz için özellikle çağımızda ne kadar gerekli olduğunu biliyor olmamız gerekli. Peki kalp krizi anında hastalarda ne tür şikayetler ortaya çıkar? Özellikle sonuçta kriz daha önce deneyimlenmeyen bir sorun olduğu için şiddetli bir göğüs ağrısı ki bu çoğunlukla sol kol ve çeneye de yayılır. Ama böyle olması şart mıdır? Hayır. Bazen bazı insanlarda sırt ağrısı da olabilir. Sağ kol ağrısı da olabilir. Ya da mide ağrısıyla bile tabii ki karşılaşıyoruz bununla da ki hastalar bunu çoğunlukla işte üşüttüm, midem ağrıyor gibi düşünerek hastaneye zaten geç başvuruyorlar.
Kalp krizinin peki önceden hani gelebileceğini tahmin etmek mümkün mü? Yani bununla ilgili çeşitli skorlamalar var. Krizi öngörme riski adına işte %5, 10, 15 gibi. Ama bu neredeyse depremi ve saatini, tarihini önceden öngörmek kadar zor olan bir şey. Dolayısıyla aslında krizden insanların en başta korunması gerekiyor. Yani tansiyonu varsa düzenli ilaç kullanması gerekiyor. Diyabet hastalığı varsa diyabetinin kontrollü olması gerekiyor. Tabii ki sigara içmemeleri gerekiyor. Hani stresli yaşamdan uzak durmak diyeceğim ama bu ne kadar mümkün? Tabii tartışılır bu. Çünkü zor. Hani stresli ortamdan uzak durabilmek ya da bunu kontrol edebilmek çoğunlukla çoğu insan için zor olabilir. Bu konuda bu tarz şikayetler olursa özellikle şiddetli göğüste bir yanma hissi, baskı hissi, yine buna eşlik eden özellikle kadınlarda görülen bulantı, kusmayla beraber terleme hissi ve şikayetleriniz birdenbire başlarsa bunları lütfen başka bir şeye bağlamadan önce tabii ki kendi imkanlarınızla değil ama 112 aracılığıyla mutlaka bir hastaneye başvurmanız gerekiyor. Diyelim ki akşam bir yemek yediniz, bir ağır yemek yediniz, yağlı bir yemek yediniz. İlerleyen saatlerde bir mide ağrısı sizde baş göstermeye başladı diyelim ki. Aynı zamanda bulantınız da var, terliyorsunuz da. Bunu yediğiniz yemeğe bağlamadan önce mutlaka bir sağlık kuruluna başvurmanız gerekiyor. Yani sabaha kadar beklemenin, işte geçer, üşüttüm diye beklemenin ya da bu yemeğe bağlamanın açıkçası pek bir anlamı yok. Ama genelde yapılan maalesef bu. Kendi imkanlarınızla değil, 112 aracılığıyla acil servise başvurmanız her zaman tabii ki tavsiye olunur. Çünkü kalp krizi esnasında biz kardiyologlar adeta zamanla yarışırız. Bu noktada da tabii ki hastaların da bize yardımcı olması gerekir. Yani zamanında başvuran hastanın zamanında açılan damarı hasta için oldukça faydalı olacaktır. Çünkü bir söz vardır, time is money, vakit nakittir. Bizim için vakit kalptir. Çünkü özellikle ilk saatlerde eğer kalp krizine müdahale edilmezse ilerleyen saatlerde yapılan müdahalenin ne kadar faydalı olduğu tabii tartışılabilir.
Bu noktada özellikle şöyle bir kavram vardır bizim kullandığımız kardiyoloji camiasında, kapı balon zamanı denir. Yani hastanın ilk acil servise başvurusu ve bizim hastayı anjiyoya alıp balon yaptığımız, damarı genişletmek için balon yaptığımız sürenin maksimum 1-1,5 saat olması gerekir. Ki bu ölçü hastanenin de aynı zamanda başarısını gösterir. Bugün Türkiye'de birçok merkezde, bizim merkezde de tabii ki 24 saat boyunca bu işlemler <clears throat> nöbetteki ekip vasıtasıyla, onların başında eşlik eden uzman ya da bir hoca vasıtasıyla bu işlem yapılmaktadır. 7/24 gecikmeksizin tabii yapılması gerekiyor. Dolayısıyla burada toplumun bu konuda bilinçlenmesi tabii ki çok önemli. Az önce bahsetmiş olduğum şikayetleri olan hastaların ben muhtemelen kalp krizi geçiriyorum diye düşünerek mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmuş olmaları gerekiyor. Bunun öncesinde hastaların kendi kendilerine bir takım tedavi uygulamalarını da çok istemiyoruz. Örneğin işte aspirin çiğnemek vesaire, bunları açıkçası önermiyoruz. Kriz geçirdiğinizi düşündüğünüz anda mutlaka sakin kalıp 112 ile irtibata geçmeniz gerekiyor. Sonrasında 112 ile irtibata geçmiş olmanız sizin bir sağlık kuruluşuna başvurmanız, oraya uğraştırılmanız anlamında size ciddi kolaylıklar sağlayacaktır. Yoksa kendi imkanlarınız taksiyle vesaire bunlarla gideyim derseniz süreç iyice zorlaşacaktır. Çünkü kalp dokusundaki hücrelerin ölümü kriz başladıktan itibaren 15. dakikada içinde başlar ve müdahale edilmesi gereken, aslında hastanın da bundan fayda gördüğü aralık ilk 6 saattir. Dolayısıyla bu süreler bizim için önemlidir. Yıllar evvel o zaman tabii stentler, balonlar yokken kalp krizi geçiren hastalar bir odaya yatırılmış. Bunlara sakinleştirici bir takım ilaçlar verilirmiş. Bu şekilde takip edilirmiş. İşte kabız kalmamaları vesaire sağlanırmış. Sonrasında pıhtı eritici ilaçlar gelişti. Bunlar da tabii ki şu anda kullanılıyor. Ama bizim asıl kalp krizinin tedavisinden bahsedecek olursak bu tabii ki damarın açılmasıdır. Biz bunu neyle açıyoruz? Önce balon yapıyoruz. Balonla bir damarı uygun aralıkta genişletiyoruz. Sonrasında stent dediğimiz bir tükenmez kalem içindeki şeyleri düşünün, yayları düşünün. Onun daha ince formları tabii ki damarın çapına, boyuna göre seçerek stent yerleştirerek damarı açıyoruz.
Dolayısıyla hastanın tabi burada uygun olan vakitte hastaneye gelmiş olması çok önemli bizim için. Sonraki tedavileri de tabii ki hastalarımızın aksatmaması gerekiyor. Bizim yazdığımız ilaçları aksatmadan kullanmaları gerekiyor. Kontrollerini aksatmamaları gerekiyor. Özellikle kan sulandırıcıları ki stentin açık kalmasını sağlayan ilaçlar bunlar. Bunları aksatmadan kullanmaları gerekiyor. Yazdığımız işte kolesterol düşürücü ilaçlarla ilgili toplumda bir takım dedikodularla değil de yani bilimsel veriler eşliğinde, çünkü biz onları hastalarımıza reçete ediyoruz. Bunları mutlaka ve mutlaka kullanmaları gerekiyor. Sonrasında aslında yaşamsal olarak kendilerinde ciddi bir değişikliğe yol açmaları gerekiyor. Yani belki de sizi tanıyan insanlar size diyecekler ki sen bambaşka bir insan oldun. Yani işte sigara içiyorsan mutlaka sigarayı bırakması gerekiyor. <clears throat> Dumansız hava sahası diyelim buna. Bunun dışında hiç egzersiz yapmıyorsa örneğin mutlaka egzersizler, özellikle yürüyüşler biz öneriyoruz hastalarımıza. Kalp krizi sonrasında bunlara dikkat etmek gerekiyor. Zaten kontrollerde biz kalbin fonksiyonlarının geri döndüğünü gördüysek eğer, çünkü kalp ilk kriz esnasında bir afallama yaşıyor. Kalbin fonksiyonları baskılanıyor. Biz onu yüzdesel olarak ölçüyoruz ki buna EF diye, ejeksiyon fraksiyonu diye isimlendiriliyor bu. İlerleyen süreçlerde eğer belli oranların altında kalırsa bu ejeksiyon fraksiyonu, bu hastalara koruma amaçlı halk arasında şok pili denilen pilleri de öneriyoruz. İlk tıbbi videomuz bu kadar olsun. Çok uzatmayayım. Sonraki tıbbi videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Kalbinize iyi bakınız.